Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ı çok iyi bildiğim için oynuyoruz bu oyunu. Ama güzel oyun yani ama çıldırtabiliyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yaparsanız da çok sevinirim. Hadi geçin. İlk önce ben birkaç kere denedim. Şey var mı diye. Yani, o, hayır var mı diye değil de şey yani birkaç kere video çektim ama kayıt başlatmamış. O yüzden yeni kademeye geldim. Hadi be, video için be, video için be, video için be. Nope. Aa, iki tane şey, aa dört yüz. Hadi bugün birazcık görev yapalım o zaman. Bir tane maç kazanmam lazım Mortis'le. Sonra nice, moist, nice, nice oluyor yani anladığınız gibi. Birazcık odaklanmam lazım. Çünkü bir sürü yeniliyorum ve bir sürü kupa kaybettim. <coughs> Mortis noob'uyum ben. Ama görev var diye oynuyorum şu anda. Yoksa şimdi birazdan göstereyim kupayı. Mortis'in kupasını. Ama kupa olarak on bin kupayım yani şey olarak. Ee, normal bildiğimiz kupa olarak. Beleş kutu, hadi sık bana. Sık bana. Sık bana. Neyse. Sıkmıyor öyle. Hayır, sıktılar, olamaz. Sıktılar bana gözümü. Ölürsem var ya tam bir noob'um. Zaten noob'um da. Hayır. Daha da çok noob olayım. Özür dileyim arkadaşlar. Çok özür dileyim. İnanılmaz özür dileyim. Hem de çok özür diliyorum. Çünkü aşırı bir şey gitti büyük ihtimalle oraya. Neyse, en azından bir maç kazandı. Kupa da aldık en azından. altı. İyi iyi. Gördüğünüz gibi on üç şey yani. on üç rütbe. Pek oynamam. Yani pek oynamıyorum. yüz on iki gel. Paracıklar gelsin. Birazdan büyük kutu. Evet arkadaşlar, hani o kutular bir, neyse. En düşük rütbeli karakterim hangisi? on bir, on bir. Nani. En düşüğü Nani mi? Evet. En düşüğü B. B ile oynayacağız. B'nin birinci yıldız gücü güzel. İkincisi baldan ceket. Yani tek sadece tek hesaplaşmada ama böyle yeni gelen V S'ler var ya, onlar da kötü. Çünkü yeniden doğduğun için bir işe yaramıyor yani demek istediğim. O Mortis'e alışmışım. Bu ne? Yakından vurmaya çalışıyorum. Search git.
Ee, git. Hadi. Bu Surge ile Max'in renkleri çok benziyor. Sebebi çok... Aa, menzili uzamış bunun sanki. O mükemmel. Mükemmel vuruş şeytan. Evet, geliyorum. Pat. What? Gel, özür dileyim. Gene özür dileyim. Oha, ne güzel ağladı öyle. Hayır, benim asıl amacım olmadı şimdi. Asıl amacım kutuların canları düştü. Karakter kupasına göre artık değişiyorlar. Ve en düşük rütbeli yani beş bin canlılar kutular çok az. Aa, nasıl? Gördüğünüz gibi beş bin canlılar. Çok güzel olmuş bence. Eskiden her türlü altı bin, altı bin de yine doğru söyledim. Artık kupaya göre değişmesi güzel bence. Ben kaçıyorum. Hey. Bu, bu yok bu kadar güçlü mü? Neyse, ben birden vazgeçtim. Asıl amacımı gösterdim size. E, o zaman Nani'yi de oynayalım bir de. Nani güçlü. Nani bir seviyede iki bin falan vuruyor Nani. Gerçekten güçlü. Destansı. Sırf destansı canı yüzünden bence destansı. Can birazcık az. Yani dört bin olsa kesinlikle gizemli. O güzel yani. Baksana şuna. iki atıyor. Oha. Nasıl ya, kupaya göre değil mi ya? dört bin beş yüz rastgele mi? Kutuların şeyi dört bin beş yüz bu seferdi. Bir M düşürdü. beş bindi canı. Ama bilmiyorum o sistemi. Ben öyle zannediyordum. Kupaya göre değişiyor zannediyordum. Yanlış biliyormuşum. Sakın gidip arkadaşlarına söylemeyin böyle oluyormuş diye. Ay. Güzel, nice. Tabii ölme konusunda nice değil de öldürme konusunda nice. Birazcık şöyle jeton alalım. Jeton için oynuyorum yani sırf şu anda. Kayıtta, evet kayıtta. Git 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 öldüreyim bak. <laughs> Mükemmel. Mükemmel. Ama bak Nani ile proyum de işte şimdi. Mortis gibi değilim de Nani'de. Nani güçlü. Kaçıncı defa söyleyişim ama büyük ihtimal bu boşa bir ulti olacak. Çünkü day çok day alanımız. Verildi alan. Hadi öl but but mükemmel ölüş. Aa, birinciyim. Whoopi. O challenge mi yapıyor hiç yürümeden Mortis'le? Yok, yürüdü. Hadi gel. Hadi sat benim için. Hadi ben giderim senin için. Şaka. Hayır, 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 hayır.
Çok mallık yaptım şu anda ama adam bildiği için öldüreceğimi. Öldürmeyecektim de alan dayanmasını bekleyecektim. Hasar vermiş. on bin puan hasar ver. Sonra da bir tane daha şey oluyor. Yani iki yüz ellilik görev. Sonra bir tane daha iki yüz ellilik görev yaparsak büyük kutu. Ama bu bence mantıksız oldu bu birazcık bu sistem. Yani dört yüz jetona bir tane küçük kutu. Yani birazcık ama mega kutu için öyle değil. Mesela ee, en şey neydi? Bu maçtan çıktıktan sonra bakacağım, merak ettim. En başta hangisinde? Onda veriyor büyük ihtimal. Aynen onda veriyor. Onuncuda mesela onuncuda mesela şey oluyor yani dört yüz yok yüz değil. üç yüz mü ne filan oluyor bakalım. Yok lan. Aynen on. İşte dört beş yüze büyük kutu alıyorum. Yani birazcık beleş bele büyük kutu filan oluyor. O mantık açısından güzel ama mesela böyle yedi yüze yedi yüz var mıydı? Vardı. Ama mesela böyle beş yüze altı yüze şey alıyorum. Küçük kutu yani birazcık ne bileyim. Ona göre azaltılıp çoğaltılması lazım. Şeye göre değil de kademeye göre değil de en, enderliğe göre yani. Ama birçok kişi bunu saçma bulacak eminim ki. Bence de saçma ama güzel oluyor. Gelse güzel oluyor öyle bir şey. <gasps> Nasıl vurdun sen bana? Bekleyelim. Şurada. A F K'ymış gibi yapalım. Yanıma gelecekler. Bu A F K. Hiyo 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 hiyo. Hayır. Hayır hayır hayır. Bu Spike'lar da çok güçlü lan. Keşke bende de Spike olsa. O yeter hani. Kardeşim. Öldün. Bana bassaydın keşke. Ah hay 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 hay. Hay hay hay. Bu ne? Ne yazmış adam? C. Neyse. O Spike mı? Spike. Spike. Spike all. Spike. Hay hay. Lan sen ne ya? Oh. Ha.
Bir yandan sekizlik şey saldırıyor. Bir yandan şey saldırıyor. Evet, mükemmel. Bir yandan Gale saldırıyor. Bir yandan da oha. <gasps> Olamaz. Kaç farkla kaçıyorum ben? on veriyor, olmuyor. dört farkla. Hayır, görev mi yapmak zorundayım illa? iki yüz ellilik yapmak zorundayım illa. Hii, olamaz. Olamaz. Ya bak, çok sinirim bozuldu şimdi. Neyse hemen bir çok az kalmış. Çok azıcık kalmış bir tane kupalı karakterim var mı? Olmadığı için ne yazık ki yapamayacağız. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma tekrardan abone olup, yani tekrardan diyorum. Ka- kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Yani bilmem. Hadi görüşürüz. Ay, yanlış oldu. Tam da gitti siyahı. Görüşürüz.